Sayın Gökçel, buyurun.
Sayın Başkan, Tarım Kredi Kooperatiflerine üç milyona yakın çiftçimizin borcu var. Pandemi önlemleri kapsamında iki bin yirmi yılının Aralık ayında Tarım Kredi Kooperatifleri çiftçilere yaptıkları icra takiplerini üç ay süreyle ertelediklerini duyurmuşlardı. otuz bir Mart'ta sona eren bu süre sonrasında Tarım Kredi Kooperatifleri yeniden icralara başlayacak. İcra takipleri yeniden ertelenmeli, çiftçilerin tam ekim dikim sezonunda icra korkusu yaşamama, yaşaması engellenmelidir. Ayrıca Tarım Kredi Kooperatifleri çiftçilere borçlarını yapılandırabileceğini duyurmuş ancak yüzde kırk gibi bir faizle borçlar yapılandırılmak istenmiştir. Bu faiz oranları kabul edilir değildir. Mutlaka çiftçilerimizin tarım kredi kooperatiflerine ve ziraat bankalarına olan borçları faizleri silinerek çiftçilerin ödeyebileceği vadelerde tekrar